Sonsöz TV'den mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz hafta TÜİK tarafından beklenen enflasyon rakamı açıklandı. Aslında milyonlarca emeklinin gözü kulağı da TÜİK'in açıklayacağı rakamdaydı. Çünkü ona göre emekli maaşları belirleniyor. Tabii yapılan açıklamayla ne açıklandı? SSK Bağkur emekli aylığı %37.57 oranında zam yapılacak TÜİK'in verdiği enflasyon rakamıyla. Tabii milyonlarca emekli bir düzenleme bekliyor. Bu düzenleme hayata geçecek mi? Geçerse ne olacak? Bir de kök aylık meselesi var. Yani 7.500 liranın altında maaş alanların durumu ne olacak? Aslında konuşulacak çok konu var. Tabii kime soracağız? İşin uzmanına soracağız. Sosyal güvenlik uzmanı Mehmet Akif Cenkci bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk. İfade ettiğiniz üzere emeklilere, SSK ve Bağkur emeklilerine %37.57 bir enflasyon oranında zam yapılması gündemde. Zaten bu yapılması gereken, yasal aslında olması gereken bir durum. Yani şunu açıkça ifade etmek gerekir. 6 ayda bir enflasyon farkı emeklilerin maaşlarına otomatikmen yasayla birlikte bu ilave yapılıyor. Şimdi kamuoyunun, emeklilerin sayıları yaklaşık 16 milyon civarında olan Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli maaşı, dul ve yetim maaşı alan, gelir ödenek alan bu kişilerin enflasyon oranı üzerinde ne zam verileceği.
Hı hı. Evet.
Yani bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Beklenti.
Aslında 6 ayda verilen bu bir ilave zam vesaire değildir. Bu yasayla birlikte her 6 ayda bir verilmesi gereken enflasyon farkıdır.
Enflasyon farkı.
Buna ilaveten ne verilecek? Şimdi SSK ve Bağkur emeklileri siz de ifade ettiğiniz gibi TÜİK rakamlarının açıklamaları doğrultusunda hem 6 aylık enflasyon ve Aralık ayı enflasyon rakamlarını değerlendirdiğimizde SSK ve Bağkur emeklilerine %37.57, memur ve memur emeklilerine ise %49.25.
Evet.
Bu %49.25'in içerisinde 2024 ve 2025 yılları arasını kapsayan 7. dönem toplu iş sözleşmesinden kaynaklanan farklar da ilave edildiğinde bu %49.25'i alacaklar. Şimdi burada akıllara gelen soru şu.
Hı hı.
SSK emeklisi de, Bağkur emeklisi de, emekli sandığı emeklisi de, yani memur emeklisi de aynı çarşıdan, aynı pazardan alışveriş yapıyor.
Yani aradaki uçuruma bakabilir misiniz?
Evet.
Bu kabul edilebilir bir durum değil.
Evet, kesinlikle öyle. Peki ne yapacaklar? Yani bir düzenleme gelecek mi o zaman? Yani hani bu mağduriyet SSK ve Bağkur emeklisinin mağduriyeti giderilecek midir? Yani ciddi bir düzenleme bekleniyor. Herkes Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasından çıkacak cümleye bakıyor aslında. Ne kadar bir zam yapılacak diye. Yani ne kadar bir düzenleme yapılacak aslında. Bir seyyanen zamdan bahsediliyor.
<coughs> Şimdi Ebru Hanım, Sayın Cumhurbaşkanı 2023 yılında geçtiğimiz yıl emeklilerden yılbaşına kadar sabretmesini diledi ve istedi. Böyle bir arzu içerisinde bulundu. Bunu tüm kamuoyu açık ve net bir şekilde biliyor.
Evet.
Emekliler bu sabrı evet gene gösterdiler. Çalışmayan emeklilere önce bir 5000 TL bir sefere mahsus ödeme gerçekleştirildi. Sonra bunu kamuoyundan gelen tepkiler doğrultusunda çalışan emeklilere de uyguladılar. Yani emekliler aslında vermiş oldukları sözü tuttu. Şimdi söz sırası siyasi irade ve siyasi iktidarda, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nda.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle bir hazırlık yaptım yayın öncesi. Bugün ortalama en düşük maaşımız bizim emekli maaşımız 4500 TL civarlarında. Yani bu 7500'e tamamlanan aylığımız aslında 4500 TL.
Kök maaşı, evet.
Kök maaş, evet. Bu 4500 TL maaşa biz %37,57 enflasyon farkını koyduğumuzda bu kişinin, bu emeklinin maaşı 1690 lira civarı artış gösteriyor. 1690 artı 4500 lira kök aylığını topladığımızda 6190 TL yapıyor.
7500 lira bile etmiyor aslında. Evet.
İşte o da yani. Şimdi TÜİK'in enflasyon oranı ile birlikte %37,57 değil de %100 olsa ne olacak? 4500 artı 4500 9000 lira olacak. Bir kere bizim ülke gündeminden şu kök aylık mevzusunu silip süpürüp atmamız lazım.
Evet.
Def etmemiz gerekiyor. Biz bu kök aylık mevzusuyla daha önceki yayınlarımızda da ifade ettim Ebru Hanım, pandemi döneminde tanıştık.
Hı hı, evet.
Biz o zaman buna karşı çıktık. Bunun eksiklikleri, yanlışlıklarını ifade ettik. Bizim bir an önce şu kök aylık mevzusundan kurtulup emekli maaşlarına intibak düzenlemesi yapmamız gerekiyor. İntibak düzenlemesi yapmadan bizim bu işten kurtulmamızın mümkünatı yok.
Şimdi aylık bağlama oranları 2000 ve 2008 yılında iki sefer değiştirildi. Ve biz eğer 2000 ve 2008 yıllarındaki bu aylık bağlama oranları o zamanki durumda kalmış olsaydı bugün için emekliler daha ciddi rakamlar alıyordu. Ve bugün %37.57 enflasyon farkını da koyduğumuzda ortalama emeklinin maaşı 22 bin lira civarlarındaydı.
Hı hı.
Eğer biz bu aylık bağlama oranlarını düşürmeseydik, o zaman da seyyaneni şunu bunu çok da tartışıyor olmazdık.
Evet.
Bakın herkes seyyanen zam yapılması konusunda bir çığırtkanlık yapıyor. Seyyanenle falan bu iş çözülecek gibi değil. Seyyanen bir pansumandır.
Doğru.
Seyyanen zamla ancak pansuman yaparsınız. Emekli artık pansuman istemiyor. Emekli tedavi istiyor. Emekli artık iyileşmek istiyor. Yani bizim şu pansuman önerilerinden derhal ama derhal bir an önce vazgeçmemiz lazım. Bu söylemlerden uzaklaşmamız lazım. Emekli, bir kez daha ifade ediyorum Ebru Hanım. Emekli artık pansuman istemiyor kardeşim.
Hı hı.
Emekli artık iyileşmek istiyor. Ne bitmez tedaviymiş bu.
Evet.
Bu bitmez tükenmez bir tedavi sürecine girdi artık emeklinin. Emeklilerin artık ömürleri hastanelerde geçiriyor. Hastanelerde geçiyor. %10 ilaçta alınan katılım payının da emeklilerden bir an önce kaldırılması lazım. Artık günümüzde şu var. Emekli insan hastaneden çıkmayan insandır. Bitti, bu kadar açık ve net.
Doğru, haklısınız.
Yani %10 katılım payının da düşürülmesi lazım. İlaç katılımının. Hastane muayene ücretlerinin kaldırılması lazım emekliden. Bir tek emekli maaşı da gündemimizde de değil tabii ki. Emeklinin birçok sorunları var.
Evet.
Ama bu kök haini derhal gündemden kesmemiz lazım Ebru Hanım.
Ama evet. Evet. Peki, pansuman değil artık tedavi edilmesi gerekiyor dediniz ama hani kısa dönemde bugünden yarına dediğim gibi yine Cumhurbaşkanı'nın üzerine nasıl bir düzenleme yapacağı merakla bekleniyor. Çünkü daha bu zamlar %37.57 açıklandığı günde market rafları değişmeye başladı. Benzine, motorine zam geldi. Daha dakikasında değiştirdiler. Dolayısıyla insanların nefes alabilmeleri her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Siz nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz? Yani ne kadar üzerine bir refah payı mı dersiniz artık adını nasıl koyarlarsa, yani o düzenlemenin adı sürekli değişiyor çünkü. Ne bekliyorsunuz?
Şimdi Ebru Hanım, ne beklediğimize geçmeden önce şunu ifade edeyim. Geçtiğimiz yıl devlet memurlarına biliyorsunuz 8.000 TL seyyanen bir zam yapıldı.
Evet.
Bugün emekliler ortalama en az devlet memuruna yaptığın seyyanen zammı kendilerine de istiyorlar. Ve bugün birçok emekli platformları bu seyyanen zammın en azından 10.000 TL olarak yansıtılmasını siyasi iktidar ve iradeden beklemektedirler. Ama benim Ankara kulislerinden aldığım bilgilere göre en düşük emekli maaşını siyasi iradenin 12.500 TL'ye yükselteceğini ve emeklilere bir sefere mahsus seyyanen 3.500 TL zam yapacağı yönünde. Tabii ki önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanı bununla ilgili bir açıklama yapacaktır. %37.57'nin üzerine ne verecek ya da verecek mi? Şimdi biz vermesi gerektiğini konuşuyoruz ama verecek mi?
Evet.
Bir de o var. Bir de o var. Verecek mi? Ha illaki verecektir çünkü vermek zorunda. 31 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. Emekli kana alıyor. Siz de belirttiniz. Her şeye zam yapıldı. Marketler o zamları, fahiş zamları yapanlar da ahlaksızdır, vicdansızdır. Ve bununla ilgili de Ticaret Bakanlığı'nın artık daha somut adımlar atması, denetim mekanizmasını daha sağlıklı iyileştirmesi gerekmektedir.
Yani orası tabii ayrı bir tartışma konusu. Hani her şeye zam geliyorken üreticiden tüketiciye gelene kadar her şey, bütün kalemlere zam geliyorken tabii bunun etiketlere de yansıması, tabii ki arada kötü niyetli olanlar var. Ona katılıyorum ama yansıması da çok şey yani mantıksız da gelmiyor açıkçası bana.
Biz fahiş zamma Evet.
Yani
Ama emekliler muhtemelen tahminimce, kanaatimce önümüzdeki haftada, önümüzdeki hafta içi Sayın Cumhurbaşkanı bununla ilgili bir açıklama yapacak. Umuyoruz ve diliyoruz ki yapacağı açıklama emekliler yönünden emeklileri sevindirecek bir açıklama olur. Ama kesinlikle ve katiyen şunu ifade ediyorum. Aylık bağlama oranını 2008 öncesi seviyelere getirmezseniz, emeklilere intibak düzenlemesi yapmazsanız biz bu konuyu daha birçok yayınlarda Ebru Hanım konuşuruz. Konuşmaya devam ederiz. Bizim kök aylık mevzusunu artık gündemden silmemiz gerekmektedir.
maalesef. Evet.
Emekliler pansuman değil, iyileşmek istiyor.
Evet. Gerçekten yani bu rakamlarla pansuman bile iyi niyetli kalıyor bence. Pansuman bile denilemez. Gerçekten nefes alınabilecek rakamlar değil.
Peki yaşayıp göreceğiz. Nasıl rakamlar çıkacak? Cumhurbaşkanı nasıl bir açıklama yapacak? Yapacak mı? Sizin de dediğiniz gibi önümüzde bir yerel seçim var. Herhalde biraz da emeklinin durumu o seçimlere bağlı. Yaşayıp göreceğiz. Tekrar konuşacağız her zaman olduğu gibi. Çok teşekkür ediyorum. Değerli görüşlerinizi paylaştınız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, iyi günler Ebru Hanım.